Kaç hafta önce buralar rengarenkti. Goncalarla, güllerle doluydu. Bir sene bekleyeceğim yeniden pespembe olsun diye buralar. Sonra hasat olacak, bir sene daha bekleyeceğim. Ve ben o Gonca'yı herkesten koruyacağım.
Bu bana geçen yaptığınız teklif vardı ya, ben onu kabul ediyorum.
Sana söz veriyorum, buraya telli duvaklı gelin olarak döneceksin. Niye bana bu kadar destek oluyorsunuz? Çünkü sen de benim gibisin kızım.
Isparta'ya yerleşiyorum. Bundan sonra Gonca ve Toprak arasında kara çalı gibi olacağım. Aralarını bozmak için elimden gelen her şeyi yapacağım. Pardon.
Halil hala Gülümser'e aşık, biliyor musun?
Çok acı çektim be Gülümser.
Ama Halil benim kocam. Sana söz veriyorum. Toprak da senin kocan olacak.
Ece.
Ben Gonca'ya çok aşığım.